Evet arkadaşlar, uzun süredir Sevda Papağanı ile ilgili video istiyordunuz. Biz Sevda Papağanı'nın artık babası mı diyelim, ne yapalım, Abbas kardeşimizin yanındayız. Yine Batman Beşir'de ikamet ediyor. Evet Abbas, merhabalar, hoş.
Musa Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bizi şereflendirdiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani bu üretimhaneyi, bu kuşların sadece Batman'da değil, Türkiye'nin her yerinde üretilebilir. Bu kuşları bir takımdan başladık ve bayağı çoğaldılar.
Evet. Şimdi e, sen aynı zamanda internet adresin de var bunu sahiplendirmek için.
Petçim nokta com üyesiyim.
Efendim?
Petçim nokta com.
Evet.
Burada canlı hayvanlar satılır.
Evet.
Orada düzenli bir şekilde, garantili bir şekilde kuşlarımızı gönderiyoruz.
Evet. Şöyle bir bakalım istersen. Şurada salman var gördüğüm kadarıyla.
Şurada iki bin yirmi iki salmamız.
Yeni yavrular.
Evet, yeni yavrular. Bunlar damızlığa ayıracağımız kuşlar. Şu anda elleyebiliriz.
Maşallah hepsi zaten ele alışkın kuşlar.
Hepsi el aç, hepsi el besleme, anaçlar dahil.
Evet. Burada e, gördüğüm kadar kaç tane kuşum var, kaç takımım var toplamda?
Şu, şurada mı? Şu anda kırk beş elliye takım, elliye tabi var.
Vallahi ben bir şey duydum şimdi, sana dediler ki bir takımdan bu işe başladı.
Bir takımdan başladık. Bir takımdan başladık ve üre-, hayır, tek ırk.
Hiç başka kuş sokmadım buraya.
Çünkü bunlar başka kuşlarla uyuşma sağlamaz, üretim yapılmaz.
Oo. Anladım.
Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen verim düşüyor.
Peki bir şey soracağım. Şimdi mesela diyorlar ki aynı anne babadan çıkan yumurtalardaki kuşlar daha sonra çiftleştiğinde e, özürlü yavru çıkma gibi bir durum yok değil mi?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Bizimkiler hepsi kendi tek ırktan, tek takımdan çoğul.
Hiç öyle bir problem yaşamadım.
Hayır, öyle bir şey yok. O sadece e, altında yuva e, folluğun olmaması nedeniyle çarpık bacak çıkabiliyor. Ya da vitamin eksikliğinden de olabilir.
Anladım. Anladım. Bakalım şöyle takımlara nasıl oluyor bunun üretim şeyi.
Şöyle birinci takımımızdan başlayalım.
Evet.
Bazı takımlarımıza yavrularını aldık. E, yumurta hazırlığında oluyorlar.
Evet.
Şöyle maşallah diyelim, nazar değmesin.
Maşallah maşallah.
Şurada altında dört tane yavrusu var.
Bunu e, kendisi yeme düşene kadar besliyor mu yoksa sen alıyor musun bunları?
Ben kendim alıyorum. Hani verdiğimiz müşterilerimiz rahatsız olmasın. Hemen alışsın.
Yani e, tüye tüylendiği an alıyorsun herhalde anneden.
Tabii tabii. Tüylendi. E, bir hafta sonra alacağız bunları.
Anladım.
Aneden alacağız.
Bu şekilde.
Şurada da takımımız var. Şurada da.
Ortalama e, Sevda Papağanı'nda yavru kaç tane çıkıyor?
E, onu onu sürpriz yapalım.
Bakıma mı bağlı?
Şimdi o sürprizi göstereceğiz.
Hadi bakalım.
Şöyle kendi kendimiz görelim yani. Görmeden olmaz.
Anladım.
Şurada genç takımımız. Şöyle beraber sayacağız ama. Şu altı tane yavrusu.
Maşallah. Altı tane yavrusu var.
Bunda altı tane yavru.
Takım da burada. Genç değil mi bunlar herhalde yine?
Bunlar genç. Bunlar genç takım. Şunlar e, yavrularını aldık. Ya, yuva hazırında bu yumurtada duruyor.
Evet.
Şu genç takım. Şu an çoğu hepsi genç takım yu, e, yuva hazırlığında.
Evet.
Şöyle ikinci bölüme geçe, geçelim.
Şu kuşumuz yumurtada oturuyor. Şu yumurta ağzında.
Evet.
Şunun bir tane yavrusunu, diğer yavrularını aldık. Şu an tek yavru.
Sen tüye düşeni alıyorsun.
Tabii tabii. Şu biraz daha zayıftı.
O yumurtalar boş çıkan yumurtalar mı yanındakiler?
Yumurtaları boş.
Anladım.
Dolu da olabilir, boş. Ondan sonra şurada takımımız var. Bunun dört tane yavrusunu aldık. Diğer yavru biraz zayıf olduğu için tek tek bıraktık.
Evet.
Şu anda hem kendimiz besliyoruz hem anaç besliyor. Ondan sonra
Peki e, yavrulama süreci muhabbet kuşu gibi şimdi besleyecek arkadaşlar var. E, devamlı yavrusunu büyüttükten sonra yeniden çiftleşen bir kuş mu yoksa yılda bir iki defa yavru veren bir kuş mu bu sevda papağanları?
hayır. Bunlar e, yavrusunu büyüttükten sonra yirmi gün sonra tekrar çiftleşir. Tekrar yumurta. yirmi bir gün yumurta süresi var. Bunlar yirmi iki yirmi üç günü bulabiliyor bazen.
Evet.
E, eksi on derecede e, olan e, havada biz otuz beş günde yumurtanın çıktığını gördük. Buna şahit olduk.
Evet.
otuz beş gün hava soğuğu nedeniyle.
Anladım.
Yani hemen yumurtaları kırıp atmamak lazım. Her yumurta arası üç dört gün e, beklemek lazım.
Peki normalde birer gün arayla yumurtluyor değil mi muhabbet kuşu?
Hayır, üç, üç günü de buluyor.
Üç gün arayla da yumurta da oluyor.
üç günü de buluyor. Bunlarda o şeyi var yani.
Anladım. Şuradan devam edelim.
Şurada, şurada takımımız var. Şurada yavrularımız var.
Maşallah hepsi de renk güzel.
Rengarenk. beş tane yavrusu.
Aynen. Maşallah.
Ondan sonra takım da bu. Bu üçüncü ağız. Üçüncü ağız.
Üçüncü ağzı diyorsun.
Bunlar e, yavru almasından korkmaya gerek yok. Bu kuşlar uzun ömürlü ve sürekli yavru verirler.
Peki kaç yıla kadar mesela en büyük kuşun kaç yaşındaydı da?
on iki yaşına kadar besledim.
on iki yaşına kadar ve on iki yaşına kadar da yavru veriyor bu kuşlar.
Anaç, evet. Tabii tabii. Sürekli yavru verir.
Anladım.
Şurada kuşumuz yumurtada. Bu şu rahatsız etmeye gerek yok.
Tamam, onu hiç açmayalım.
Şunlar yumurtada. Şu, şu şunlar.
Maşallah hiç kafeste de yok. Hepsi yuvalıkta kuşların.
Şurada şurada bir e, nasip, hani nasip diyelim bunlara, kısmet diyelim. Tek yavru alabildik.
Evet. Aa, tek yavrusu çıktı da.
İki yumurtası vardı. Şurada kursağı, kursağı dolu yani.
Evet. Maşallah.
Şunu da iki ağız yavrusunu aldık. Şunlar yumurtada.
İkinci ağız. Bunlar yumurtada.
Bu yuva hazırlığında, bu da takım yuva hazırlığında örmeye başlamış zaten. Şöyle örmeye başlamış.
Bunlarda muhabbetten ekstra ot katıyorsun değil mi? Kuru ot katıyorsun.
Bu e, bu türler Sevda ve Cennet papağanı yuvasını örer. örer.
Aynen.
Şey sultan gibi, muhabbet türü gibi değil. Sen buna aynen sen buna e, otunu e, ya da palmiye yaprağını vermesen yumurtalar genelde boş çıkma ihtimali var.
Hint bülbülüne benzer bir kuş diyorsun.
Yavrular çarpı bacak çıkmasına neden oluyor.
Allah korusun.
Şurada takımımız var. Şurada var. Şurada üç tane yavrumuz var. Şöyle.
Maşallah.
Şöyle.
Yine bunların e, gördüğüm kadarıyla follukları muhabbet kuşu gibi değil, sultan papağanı folluğu gibi.
Biraz e, otuz santime iyi olur.
Genelde büyük.
otuz santim daha daha mantıklı.
otuz santim.
Çünkü çok ufak o zaman beş yavru, altı yavruda e, yavru çıkartma olasılığı biraz birbirlerine ezmeye çalışırlar yavrularda.
İdeali diyorsun. Anladım.
Şurada yumurtalı, şu yumurta yumurta yapmak üzere. Şurada yeni çıkan yavrumuz vardı. Şöyle üç yumurtada iki tanesi. Bazen üç yumurta yapabiliyor.
Maşallah.
İlla ki bunlar beş altı yapacak diye bir kaydı yok.
beş altı tane yapacak diye bir şey yok.
Genelde e, dört yumurta, beş yumurtaya tabi oluyor.
beş yumurta yapar.
Evet. beş yumurta.
Evet.
Şunlar yumurtanın üzerinde, bu yuva hazırlığında şöyle bakalım. Daha yumurtasını yapmamış ama yakın.
Yakındır. Dişinin aynen. Dişinin biraz kışı aşağıya inmiş diyelim.
Şu dişi şöyle. El alışık. He, yumurta, yumurta gelir yakında.
Yumurta tutmuş. Evet, yumurta tutmuş.
Şurada bir takımımız var. Şurada da iki yavrumuz.
Maşallah.
Bunlar bilezikleri kendimiz takarız. Kendi üretimimiz.
Şey, bilezik hayvanların hepsi.
Ee, beş beş yıldan beri bilezik taktık. Yani patin diyelim. Kendi ağzına ait olsun bu kuşlar.
<laughs> Ay. Şimdi şurada benim gördüğüm, sen daldarıyı da kendim üretiyorsun dedin.
Dalları kendimiz ekeriz.
Şu daldarıyı bir göster. Ben gördüm de arkadaşlar görmedi.
Şu şekilde.
Yani emin olun arkadaşlar da daha görmemiştir böyle bir daldarı.
Evet.
Çok büyük ve iri. <laughs> Çocuk bile yakalar.
Biz onun yeşilini de göstereceğiz.
Yeşilin de bahçede var değil mi ekili?
Ektiğimiz. Tabii tabii elli santim çıkmış. Şu anda elli, otlarımız elli santim.
Şimdi yavrulardan mesela salmada e, gel şöyle geçelim. Evet, size şimdi burada anlatacağım. E, tüylendi, bu kuşu aldı. Ondan sonra
Bunlar şöyle diyelim. Bir buçuk sene, yani bir yıl iki ay boyunca bunların eşleşmesini bekliyoruz. Bunlar hemen altı ay boyunca eşleşmeye gelmez. altı ayda eşleşmeye gelmez bunlar.
yani bunların çiftleşme yaşı bir buçuk yaşı buluyor.
Tabii. on dördüncü ayında yumurta yapar.
on dördüncü ayında yumurta yapar.
Evet.
O şekilde çiftleştiriyor.
O şekilde. Yoksa hemen yavrularda hemen eşleşme olmuyor. Zaten dişi erkek ayrımı çok zor olur. Yani yavru türlerinde.
Peki e, cennet papağanıyla sevda papağanını çiftleştirenler var. Ama bununla ilgili ben e, bir defaya mahsus yavru, alınan yavrudan bir defa yavru alınıyor diye duydum.
Doğrudur.
O nasıl oluyor?
Şimdi cennetle sevda birleştikten sonra ilk çıkan yavrularda o yavrudan yavru alınır, ondan sonra diğerleri katır olur. Yani ne dişi ne erkek olur.
Ha, cinsiyet ayrımı da yok.
Cinsiyet ayrımı olur. Biz onun için bu şeye karşıyız. Yani tek ırk besleyin. Cennet sevda birleşmek çok güzel renk verir ama e, bu sefer kendi kuşunun ırkını bitirirsin.
Aynen.
Üretimini durdurursun. Çok güzel renk verirler ama e, rengarenk.
Geleceği olmaz.
Dene kuşlar çıkar ama e, üretim şeyini bitirirsin.
Anladım.
Biz onun için diyoruz ki bunun üretimi devamlı. Bunu on yıl, on beş yıl, yirmi yıl. Yani çocuklarımıza bu ırkı bırakalım. Bu miras gibi.
Aynen öyle.
Bizim mirasımız şu anda.
Evet. Ee, bunun haricinde yukarıda evinde e, olan elle beslediğin şu an yavrular var.
Evde de var. Elle besliyor.
Bunlar yeme düşen yavrular.
Bunlar yeme düşen, eşleşmeye hazır.
Yine normal muhabbet kuşu yemi yiyor.
Aynen. Muhabbet şurada yemimiz var. Karışık yem verebiliriz. İstediğiniz yemi verebiliriz. Yem ayrımında e, yem ayrımı yapmıyorlar bu kuşlar.
Yem ayrımı yok.
Hayır. Ee,
Bitlenme problemi şey, bunları e, nasıl aşıyorsun?
hayır. Bit problemi hiç sıkıntı değil.
Ne ilaç?
Buna da bit sorunu fazla olmaz. Yani gerçi e, kümesin temizliğine bağlı. E, bite karşı da zayıf olmuyorlar. Bunlar daha dirençli kuşlar.
Anladım. Muhabbet gibi.
Bizi verdiğimiz Vilmektin'dir. Vilmektin bir şurada yavrular yeme düştükten sonra biraz damla ensesine veririz.
Bilmekten aynen. Genelde zaten kuşların çözümü bu.
Ondan sonra bir şey
Aynı muhabbetteki gibi.
ondan sonra herhangi bir şeyimiz yok. Kimyasal ilaç kullanmıyoruz kuşlarımıza. Kesinlikle.
Anladım.
Yani kullanan arkadaşlar var belki yapabiliyor ama ben kesinlikle e, kimyasal ilaca karşıyım. Yapmıyorum.
Peki yem maliyeti e, muhabbet kadar, muhabbete göre iri kuşlar ama muhabbet kadar yiyorlar mı, yemiyorlar mı?
Çok tasarruflu kuşlar.
Çok az.
Muhabbetten çok az yiyorlar. Yani şu andaki burada gördüğünüz belki yüz yirmi tane kuş var. Aylık yirmi beş günde bir bir torba. yirmi beş kilo karışık yem yerler.
Çok iyi.
Ya avantajları bayağı güzel.
Anladım. Ee, aynı zamanda evin bahçesinde dalları yetiştiriyorsun.
Dal, dalları da ektik.
Ördeklerim var. Yani biz geldik hayran olduk yani eve, öyle diyelim. Ee, bu dallarının e, ekimi nasıl önerirsin? Mesela bahçesi olan arkadaşlar var. Ya da onu geçelim, bahçenin başında konuşalım istersen.
Bahçenin başına geçelim orada.
Hadi arkadaşlar şimdi bahçeye geçelim bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye geldik. Bahçede daldarının ekimi, her şeyi zaten sen dedin mamamı kendim yapayım dedin, üstüne daldarını da kendin ekiyorsun.
Dal. Evet. Dallarımızı da kendimiz ekeriz.
Şöyle gösterelim arkadaşlara.
Şu anda bu boyda biz e,
Şu an gördüğüm kadarıyla bir elli santime yaklaşmış.
elli santime ulaştı. Bunları Temmuz'un sonunda hasatını yaparız. Sadece kendi kuşlarımız için bunları ektik.
Şu içeride gördüğümüz iri daldarlar, büyük daldarların hepsi kendi üretimi bu şekilde ekiyor.
Evet. Aynı bu şekilde kendi tohumumuzu kendi ondan alırız. Atamız ondan yani ata, atamız var.
Ata tohumu var diyorsun.
Ata tohumu var, ondan alırız, ekeriz. Sadece kendi kuşlarımız için olduğu için az ekerim yani. Şuraya da ektik. Ee, Nisan ayında zaten başlar.
Burada da yine var.
Yani eken arkadaşlar Nisan ayında ekmeye başlasın. İstediği yere eksin çıkar. Buna gübreye ihtiyacımız yok. Sadece iki günde bir sulanması yeterli.
Bunlar e, nerede e, yaklaşık bir seksen boyutuna kadar çıkabiliyor.
Bunlar daha da büyüyecek.
Tabii tabii. Bunlar e, iri boyları otuz beş santime kadar çıkıyor.
Peki Batman e, şartlarında ne zaman bunu topluyorsun?
Nisan'ın, e, Temmuz'un e, ortalarında.
İyice sararmasını bekliyorsun değil mi?
E, biz kuşlar e, yemesin diye biraz daha hafiften sarardı mı koparırız. E, bağ yaparız.
İçeride kurutursun.
Evet, orada kendi doldurur zaten. Kendi içini dolduruyor orada. O kadar şey yapmaya gerek yok.
Anladım. Normalde yani ekili bir biçimde kuşlar da gelip yiyebiliyor bunu.
Tabii tabii kuşlar bırakmaz yoksa kuşlar.
Fare filan.
Fare de gelir, kuş da gelir. Bütün canlılar yer onu çünkü ta, e, çok tatlı olduğu için biz genelde yavrulu anaçlara da veriyoruz.
Allah Allah.
E, kuşlara, yavrulara kussun diye.
Şeye bakınca böyle buğday yaprağı gibi ama mısır gibi de dili duruyor.
Mısır gibi. Evet, mısır gibi. Aynen mısır gibi. Gören zaten mısır zanneder bunları.
Aynen. Burası senin bahçen zaten.
Evet, aynen bizim bahçemiz.
Maşallah güzel de ekim yapmışsın burada.
Evet.
Yeri güzel. Ee, şimdi arkadaşlar e, Abbas arkadaşımız burada kuşlarını tanıttı. Ee, yine üretim üzerine şey yaptı. Sağ olsun bizi misafir etti burada. Ee, bu videoyu burada sonlandıracağız. Yine bu videodan hemen e, beraberinde diğer bir video paylaşacağız. O videoda da el beslemesini anlatacaksın.
El besleme. Nasıl yapılır? Çok basit.
İnşallah oturacağız, çayımızı içeceğiz. Bir yandan da el beslememizi yapacağız. Hayvanların nasıl şey yaptığını. Yine e, Abbas arkadaşımız e, dediğiniz gibi internet sitesinde linki var.
Petçim nokta com.
Evet, petçim nokta com. Yine Facebook, Instagram adresleri var.
Instagram'da da aynı şeyde Sevda Papağanı Batman Üretim diye.
Telefon. Aynen. E, ben bunların hepsinin linkini açıklamaya bırakacağım. Ulaşmak isteyene Türkiye'nin her yerine gönderimin var.
Aynen. Türkiye'nin her yerine sorunsuz gönderim yaparız.
Türkiye'nin her yerine gönderim var. Ee, yine bizim YouTube'da izledik geldik, Dilsiz Dostlar sayfasında izledik geldik diyenlere ayrı bir indirimin olur inşallah.
Aynen. Ay, evet. Bize referansla gelen herkese indirimimizi sağlıyoruz.
Yani onun sözü, onu, onun
Zaten bize kuş alanı geri çevirmiyoruz.
<laughs> Allah razı olsun. Ee, dediğimiz gibi anaç e, atadan yetiştirme kuşlar yedikleri daldarıya kadar kendi üretimi. Garantili kuşlar arkadaşlar, bu şekilde bilginiz olsun.
Kendi mamamızı bile son not ekleyelim. Kendi mamamızı bile kendimiz yaparız.
Aynen, e, diğer videoda çekeceğimiz el beslemesi videosunda zaten sen onun karışımını nasıl yapıyorsun, ne diyorsun, onlarla ilgili yine bir açıklama yapacağız, bir video çekelim.
Baklagil'den. Aynen. Yapacağız. Bütün dostlarımıza her şeyi paylaşacağız.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum bizi misafir ettiğin için.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biz de memnun olduk.
Hayırlı akşamlar inşallah. Sağ olun. Teşekkürler. İyi günler.